Günaydın Pelin'ciğim.
Günaydın.
Hadi bugün size sarelle yemenize de izin veriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hep birlikte kahvaltı yapalım güzel. Ha, hadi hadi kızım, hadi yürü aşkım, yürü. Kızlarım bugün bana yardım ediyor arkadaşlar. Hadi çatallığı koy bakayım, arkadaşların görsün. Hadi kızım. Koy bakalım.
Ben şey mi?
Evet koy bakayım, koyabilecek misin? Koy. Koy anne.
Anne.
Evet koy. Yağmur koy aşkım. Ablanınkisini koyuyor ilk. Aferin benim kızıma ya.
Anne karpuz kavun mu doğramışsın?
Evet istediği için doğradım. Benim çatalım nerede aşkım?
Niye?
Orada.
Benim çatalım nerede bebeğim? Bak çatalımı koymamışsın. Çatalımı koy bakayım.
Yok.
Tamam neyse alırım. Benim çatalı koymuyor. Evet. Ama kızlar bitmedi. Ekmek nerede Pelin'cim?
Baba.
Ekmek mi?
Bir de Yağmur iğnesini yapacağız. Hadi gelin. Tabii nasıl yapacağız bilmiyorum. Biraz evimiz dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biz yine taşınıyoruz.
Evet.
O yüzden ev sahibi bizim daireyi satmış.
Taşınacağız arkadaşlar.
Bizi de apar topar çıkarıyor.
Wee. Biz her şeyi toparladık. Bugün de birkaç daha işimiz var. Onları da halledip böyle ev arıyoruz şu an.
Evet, o yüzden e, video çekemiyoruz bu aralar. Şimdi Yağmur iğnesi nasıl yapacağız Pelin? Şimdi ağlayacağız.
Sakla.
Saklama. O hala bir şey ağzına atmış ama. Yağmurcuğum, iğne yapmadan kahvaltı yapamayız aşkım. İğnemizi yapalım mı? Hadi bebeğim gel.
Hadi iğnemizi yap.
Bir tane beyaz yumurta ver Pelin. Aa, ilk önce iğne.
Gel.
Televizyon sesi çok açık değil mi kızlar? Hadi gel bebeğim, iğnemizi yapalım.
Gel iğne yapalım gel. Aa, aa.
Sen bırak bırak, saçını çekecek o şimdi seni. Yağmurcuğum.
Aa.
Hadi bebeğim, iğnemizi yapalım aşkım, gel. Gel tut annenin elini. Biliyorum canın yanıyor. Ama bunu yapmadan yemek yiyemeyiz bebeğim. Hadi aşkım. Kahvaltı nasıl yapacaksın? Şekerin yükselir. Bak arkadaşlar diyor ki Yağmur diyor niye böyle yaramazlık yapıyor diyorlar sana.
Bir de arkadaşlar her gün böyleyiz.
<laughs> Gel.
Ne?
Ne yapsın ablası? Artık çık.
Kolumu niye tırmalamıyor? Ay tırmalıyor.
Çık bakayım bebeğim. Çık.
Ekmeği getireyim ben de.
Evet şimdi meleğimizin iğnesini yapalım bak arkadaşlar.
Rafadan tayfa.
Pelin'ciğim. Hmm, bak sevdiğiniz başlamış. Bunu koy kızım dolaba, bozulmasın. Hadi gel aşkım.
Rafadan tayfa.
Yeah. Anne.
Hmm.
Hadi bakalım. Balkonu da yıkayayım.
Anne dolabın camını kapatmayı unutmuşsun.
Balkonda oturacağım. Benim çatalı koymamış. Kendime çay koyacağım ben. Kimse bana çay koymamış.
Çay mı? Hemen getireyim.
Ama Pelin'cim e, demli istiyorum, tamam mı?
Şekerli.
Şekersiz. Şek
Ben kendime de çay koyacağım.
Tamam. Oo, Yağmur'la Pelin'in çizgi filmi başlamış. Başladı mı bebeğim? Hmm. Evet arkadaşlar, sizden bir ricamız olacak. Bizim dört bin saat tamamlamak için bu uzun videolarımızı sonuna kadar seyretmenizi istiyorum. Seyrederseniz çok mutlu olurum. Aboneyi çok fazlasıyla açtık ama dört bin saati tamamlayamadık. Değil mi Yağmur? Evet, ara ara videolar atacağız. Çünkü şu an taşınıyoruz. Taşıma telaşındayız. Ev bulamıyoruz arkadaşlar. Evler çok pahalı. Kiracı olunca. Hadi Pelin'cim, koydu mu çaylarımızı?
Bu seninki anne.
Sarelle çok yemiyorsunuz. Bugün sarelle gününüz, tamam mı? Biraz açık koymuşsun Pelin'cim ya. Tamam bebeğim.
Komple siyah koydum anne.
Tamam, kendine de koy.
Camlar kapalı olunca arabanın içi çok havasız oldu.
Yavaş yiyoruz, tamam mı aşkım? Ee?
Baba.
Yo, hala çekiyoruz videoyu. Kapatmayacağım. Sen ye. Koydun mu Pelin'cim çayını?
Hı hı, bak orada.
Hmm, aferin.
Ve.
Hadi sen düzgünce yiyorsun. Ağlamıyoruz, tamam mı?
Tamam. Bir de arkadaşlar, benim en çok sevdiğim meyve karpuz.
Evet, kahvaltıda karpuz kavun yemeyi çok seviyorlar. Siz de çok seviyor musunuz arkadaşlar? Bizim kızlar.
Bence herkes seviyordur.
Evet, bence de. Hadi bak.
Ben de çok kaşarı seviyorum.
Kaşırı mı seviyorsun? <laughs> Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Videomuzu kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi sen de bay bay yap aşkım.
Bir de arkadaşlar videolarınızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.